Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum ArkSigner kurucusu ve Genel Müdürü Yasin Kahramaner. Yasin Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sefer.
Yasin Bey ile birlikte bugün önemli bir konu konuşacağız. Dijital güvenlik sektörü değerlendireceğiz. 2024 nasıl geçti ve elbette dijital güvenlik sektörünün geleceği diğer konu başlığımız olacak. Dünyada uluslararası yaklaşım nasıl bu alana? Yine bu sektörde yapay zekanın rolü ve ArkSigner'ın önümüzdeki dönem hedeflerinde neler var? Detaylı bir şekilde konuşacağız. Yasin Bey, öncelikle tabii en son sizinle Eylül ayında yayın yapmıştık. Siz Afrika'dan bağlanmıştınız.
Evet. Evet.
O tarihten bu yana tabii ki bayağı hareketli günler hem sektör açısından hem ArkSigner açısından devam etti. Dolayısıyla isterseniz böyle yılın son günlerine gelmişken bir yılı değerlendirmenizi rica edeceğim. Sektör üzerinde nasıl bir yıl geçti?
Evet. Sektör özelinde tabii ki kimlik tespiti, kimlik doğrulama alanında yoğun çalıştığımız bir yıl oldu. Yani dijital firmalarımızın sayısı her gün artıyor. Ödeme şirketlerimiz olsun, e-para şirketlerimiz olsun, bankalarımız olsun bu alana daha da fazla yatırım yapıyorlar. Bununla beraber diğer sektörlerde de tabii ki uzaktan kimlik tespiti marifetiyle daha çok müşteri edinimi ve daha çok sözleşme imzalanması ve daha çok hizmet satımı konularında hareketlilikler oldu. Bu anlamda hani gün be gün aslında neyi ilerletiyoruz bizler? Hem bu işte kurum kuruluşların, bankaların, finans kuruluşlarının vermiş oldukları hizmetlerin daha çok kişiye ulaşmasını sağlıyoruz. Buna ek olarak da elbette gelirleri de arttırıyoruz. Hani burada yatırımları da arttırıyoruz. Paralelinde tabii neyi gördük? Bu teknolojileri bizler artık şubelerden değil doğrudan mobil uygulamalardan kullanılır hale getirdiğimiz için atakların da arttığını gördüğümüz bir dönem oldu. Yani dijitalleşmeyle beraber güvenliğin de yukarıya çıkması gerektiğini gördüğümüz bir dönem oldu. Bu yapay zeka tabanlı atakların özellikle müşteri edinimi süreçlerinde kullanıldığını gördüğümüz bir dönem oldu. Yani dijitalleşme bir taraftan artıyor, ataklar da bir taraftan artıyor. Paralelinde bizler de önlemlerini daha da çok artırıyoruz, getiriyoruz. ArkSigner açısından nasıl oldu? Yani ArkSigner açısından bu yıl içerisinde hem yani biraz önce sizle de paylaşmıştım rakamlarımızı, ben tekrar şey yapayım.
Lütfen.
10. yılımızı hani şu anda dolduruyoruz ArkSigner olarak. Yani 10. yılımızda şu anda kamu kurum kuruluşlarından 160 tane müşterimiz var.
Özel sektörde büyük ölçekli 360'tan fazla müşterimiz var. Bir de biz KOBİ'lere de satış ve kanal satış dediğimiz bir yapılanmamız var. Türkiye'de 170'e yakın bayi ve çözüm noktasıyla hizmet veriyoruz. 1000'den fazla da satış noktasında bizim sertifika otoritesi çözümlerimiz sunulmakta. Şimdi biz tabii bunların sayısını arttırdık bu yıl içerisinde. Bu anlamda satış ağlarımızı daha da güçlendirdik ve arttırdık. Global tarafta da güzel çalışmalar yaptık. Azerbaycan'da güzel bir çalışma yaptık. Kamu iştiraki olan Azintelekom'la bir anlaşmamız var. Bu sayede şu anda biz videolu kimlik tespiti çözümünü Azerbaycan'daki bankalarımıza, finans kuruluşlarımıza götürmeye başladık. Orada da iki tane müşteri edindik. Daha da sayısı artacak. Yüksek teknolojisi kart okuyucu ve kimlik doğrulama cihazlarımız var. Bunların ihracatını gerçekleştirdik. İlk Avrupa ülkesine ihracatımızı yaptık. Bu kimlik elektronik imza cihazımızın ilk ihracatını yaptık. Yani bu anlamda hem globalleşme olarak hem de Türkiye'deki satış ağımızı güçlendirme anlamında yoğun bir çalışma yaptığımız yıl oldu.
Peki şimdi tabii tek sektörün geleceğini ve teknolojinin gideceği yönü anlama açısından özellikle uluslararası büyük fuarlar çok önem taşıyor fintech sektöründe.
Evet.
Sizin sektörün en önemli fuarlarından biri de aslında Paris'te Trustech Fuarı.
Evet.
Siz de buradaydınız.
Evet.
Bu anlamda oradaki gözlemlerinizi rica edeceğim. Hem dijital güvenlik hem fintech sektöründe küresel global yaklaşım ne durumda?
Yani dijitalleşme ve güvenlik ikisi beraber hani yoğun bir şekilde gidiyor globalde. Biz bunu da görüyoruz. Dördüncü yılımızdı bu Trustech fuarında bizim ve kendi standımızda biz orada hem yurt içinden hem de yabancı misafirlerimizi ağırladık. Yurt içinden Cumhurbaşkanlığımız, Nüfus Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğümüz, TÜBİTAK'ımız, Darphane yetkililerimizi ağırladık. Artı önemli işletmelerimiz, yurt içinde beraber iş yaptığımız önemli işletmelerimizi ağırladık. Buna ek olarak yurt dışından da global tedarikçilerle beraber toplantılar yaptık. Ve bizim yüksek teknoloji ürünü olan elektronik imza altyapılarını global olarak nerelere konumlandırabileceğimiz konusunda güzel fikir alışverişleri gerçekleştirdik. Bu anlamda çok güzeldi. Global olarak nereye doğru gidiyoruz? Yani dijitalleşme çok ciddi bir şekilde artıyor. Daha da artacak. Biz hatta bunu şöyle söyleyelim. ArkSigner'ın bir alamet farikası olarak düşünüyoruz. Genellikle bizi bazı müşterimiz veya firmalar sadece kimlik tespiti firması olarak değerlendiriyor. Bazısı sadece elektronik imza firması olarak değerlendiriyor. Aslında bizim orada çok özgün bir konumlanmamız var. Yani bu konumlanma da nedir?
Konumlanmamız da aslında şudur. Siz bu Customer Journey dediğimiz bir kısım. Siz bir bankasınız. Siz burada ne yapıyorsunuz? Müşteri ediniyorsunuz. Müşteri edinme kısmında biz devreye giriyoruz. Evet. Yani burada ama bunu istersek mobilden, isterse internet bankacılığı üzerinden, isterse ATM kiosktan, isterse şubesinden, isterse de yerinde dediğimiz bir kuryeyi bizim son kullanıcıya, yani vatandaşa gönderdiğimiz ve orada kimlik tespitini tamamladığımız bir süreç olarak düşünün. Bunların hepsini ArkSigner bütünsel olarak sağlayabiliyor. İkinci farkımız arkasından bu kişiler uygulamaları kullanacaklar. Mobil uygulama ve web uygulaması. Biz işte orada güçlü kimlik doğrulamayı gerçekleştirip sahteciliklerin önüne geçebiliyoruz. Yani sahte kimliklerle başvuruyu engelledik bir. İkincisi hackerların bu login bilgilerini ele geçirerekten müşterilerin hesaplarına girmeleri kısmı, orada da önlerini kesiyoruz. Orada da güçlü kimlik doğrulama çözümlerimizde ister biyometrik olsun, isterse cihaz tabanlı çözümler olsun, orada da bunları engelliyoruz. Bir üçüncüsü bu müşterilerimizle iletişime geçmesi lazım. Yani bir bankamızın biraz önce bahsettiğimiz müşteri iletişime geçmesi lazım. Güvenli iletişim kanalı sağlıyoruz. Video olsun, telefon olsun, görüntülü görüşme veya sesli veya metinli, bu güvenli iletişimle geçmesini sağlarız ve en çok hoşumuza giden kısım, işte biz hani orada gerçekten para kazandırdığımız kısım da bu. Neyi gerçekleştiriyoruz? Online olarak hizmetleri satın alırken belge imzalaması gerekiyorsa bunları ıslak imza ile imzalamasına gerek yok. Bizim orada sağladığımız elektronik imza, mobil imza veya BDDK'nın uzaktan işlem güvenliği mevzuatına uygun imza veya bizim bu kurye yöntemlerimizde 81 ildeki yapılanmamız o yüzden çok çok önemliydi. Çözüm noktalarımız var artık. ArkSigner, hani ArkSigner'ın ilişkili olduğu çözüm noktaları ve ben buradan ne yapabiliyorum? Herhangi bir müşterinin uzaktan kimlik tespiti veya belge imzalama süreci sekteye uğradıysa dijital kanaldan, hemen ben fiziki kanaldan gidip onu tamamlayıp arkasından sürecini bütün tamamlamış olabiliyorum. İşte bu gerçekten bizim alamet farkamız. Yani biz o Customer Journey'deki bütün adımlara teker teker dokunuyoruz.
Hı hı, anladım. Peki şimdi az önce 2024 yılı sizin için nasıl geçti biraz bahsettiniz ama şimdi geçtiğimiz günlerde teknoloji sektörünün önemli bir listesidir. Deloitte Fast 50, yani en hızlı büyüyen 50 teknoloji şirketi. Biz de bültenleri almaya başladık basın mensupları olarak bu listeye giren şirketlerden çeşitli kategorilerde. Siz de Türkiye'nin hızlı büyüyen dijital güvenlik şirketi oldunuz burada. Listede sıra almanızı sağlayan rakamları açıklama şansınız var mı? Bizimle paylaşır mısınız?
Şöyle, Yani aslında BT500 de var. BT500'de hani bunları public bir şekilde açıkladık. Hani oradaki ciro rakamlarımızı. Hani rakamlarımız güzel diyeyim. BT500'e bakarak hani bakılabilir. Ama tabii hani buradaki önemli olan ölçüt ne? Biz her yıl en azından %100 büyümeye hani özen gösterdik. TL bazında ve bunda dolar olarak da yaptığımız hani yıllar oldu. Bu anlamda güzel. Biz istikrarı seviyoruz. Yani bu yıl yani Ankara'da Ar-Ge merkezimiz var. İstanbul'daki de satış ofisimizi açtık. Yani bu anlamda da hani şirketimizi hep istikrarlı bir şekilde büyüttük. İşte gelecek yılda dedik hani inşallah eş kurucumuz olan eşim aynı zamanda Özlem Hanım'ı gelecek yılki programlarda inşallah ağırlayacaksınız. Hani orada da şey yaparız. Yani biz önce şirketimize yatırım yapmayı tercih ettiğimiz için zaten fark olan o oldu. Yani zengin patronlardan öte zengin şirketi biz önemsiyoruz. Yani önce şirketin içerisinde yatırım yaptık. Önce istihdama özen gösterdik, önem verdik. Önce kurumsallaşmaya önem verdik. Ve elimizden geldiği kadarıyla da müşteri süreçleri tarafına ciddi yatırımlar yapıyoruz. Bu anlamda zaten bu da sonuç olarak geri geliyor, yansıyor.
Yansıyor. Peki şimdi e-sertifika markanız var, Ark İmza.
Evet.
2024'te birinci yılını tamamladı yanlış bilmiyorsam.
Evet.
Bu bir yıl içinde sektörde nasıl konumlandığını düşünüyorsunuz Ark İmza'nın?
Şimdi Ark İmza'yı biz bir dijital güvenlik şirketi olarak ilk günden dijital bir sertifika otoritesi olarak kurduk. Bu da şu demek. Siz normalde e-imza almak istediğinizde Sefer Bey, ilgili sertifika otoritesinin şubesine gidiyordunuz, merkezine gidiyordunuz. Orada siz bir form dolduruyordunuz. Formu doldurduktan sonra kimlik belgenizi ibraz ediyordunuz. Kimlik belgesi göz marifetiyle kontrol ediliyordu. Yani oradaki kişi, oradaki yetkili göz marifetiyle kontrol ediliyordu ve arkasından siz e-imza sertifikanızı alabiliyordunuz. Yani kimlik tespiti tamamen manuel bir prosesti, auditlenemeyen bir prosesti ve çıktısı da sertifikası da dijital olarak orada size teslim ediliyordu. Biz ise bunu hiç uygulamadık. Biz tamamen aslında bankalarımıza ve finans kuruluşlarımıza sattığımız çözümü kendimiz kullanıyoruz. Biz dedik ki daha birinci günden kimlik tespitini mobil KYC ile yapacağız. Yani cep telefonu ve TC kimlik kartı marifetiyle biz uzaktan kimlik tespiti yapacağız.
Evet.
Arkasından da E-Devlet Kapısı yöntemini de ekledik. E-Devlet Kapısı'na girerekten de oradan kimlik tespitlerini tamamlayabilirler. Başka bir yöntem koymadık. Manuel bir süreç koymadık. Bu ilk başta tabii hani şey gibi gözüktü, zorluk gibi gözüktü ama şunu ortaya çıkardı. Bir, bayilerimize biz zahmet vermedik. Onlar form doldurup o formları arşivleyip merkeze göndermek zorunda kalmadılar. İkincisi kimlik tespit ve doğrulamamız son derece güçlü oldu. Bu da tabii şunu sağladı. Geçen yıl 35 bine yakın kimlik sertifikası satmıştık. BTK'da verdiğimiz rakamlar olduğu için açıkça söyleyebilirim.
Bu yılda yaklaşık bir 120 bini hani şu anda aştık. Daha da şeyler geliyor, devam ediyor.
120,
120 bin e-imza sertifikası.
120 bin e-imzası.
Evet. Evet ve bunların hepsinin aktivasyonu da dijital bir şekilde gerçekleşiyor. Dediğim gibi tamamen güvenli ve tamamen sahteciliğe kapalı. Yani biz de şu anda sahte kimlikle herhangi bir kişi elektronik imza sertifikası üretemiyor. Bunun da tamamen kapısını kapatan hani ne diyeyim dünyada da sayılı firmalardanız ve Türkiye'de tek tamamen dijital olan tek sertifika otoritesiyiz. Hani bizim burada pazar payımız da gün be gün artıyor. Biz asıl şunu yapıyoruz. Siz e-imzanız elinize geçtikten sonra atıyorum maksimum 5 dakika içerisinde sertifikanızı, kimliğinizi doğrulamış, arkasından sertifikası cihazınıza yüklenmiş ve direkt ben e-imzanızı kullanabilir şekilde teknolojimizi optimize ettik. Bu da yani sektör içinde güzel bir örnek oldu. İnovasyon hep bankacılık ve fintechlerde vardı. Biz dedik ki sertifika otoritelerinde de bu olması lazım. Bu inovasyonu oraya getirdik.
Peki hedef ne? Şimdi 120 bin dediniz ya sertifika.
Evet.
Önümüzdeki dönemde hedef kaça çıkıyor?
Sefer Bey, biz şimdi rekabeti şöyle okuyoruz. Diyoruz ki bizim asıl er meydanı global pazar. Yani mevcut Türkiye pazarındaki rekabet bizim için burada bir gelir elde ediyoruz. Evet, teknolojilerimizi burada daha kaliteli hale getiriyoruz. Malum Türkiye koşulları sahteciliğe çok zorluyor insanları. O yüzden en sahteciliği olmayan, en ekonomik, en optimum süreçleri de tariflediğimiz yer Türkiye pazarı oluyor. Biz burada bu yapıyı görüyoruz. Şimdi kısmetse gelecek yıl ArkSign markasıyla, yani diğer global oyuncuların da isimleriyle hani uyumlu bir şey oluyor. İşte diğer firmalar var. Örneğin GlobalSign, örneğin DocuSign gibi. ArkSign markasıyla biz de Amerika pazarında 2025 yılında faaliyete başlıyoruz.
Amerika pazarında.
Artı evet. Hollanda pazarında da Avrupa Birliği'ne uyumlu olan sertifikalarla ilgili, eIDAS sertifikalarıyla ilgili orada da inşallah faaliyetlerimizi başlatıyoruz. Yani biz Türkiye'de edinmiş olduğumuz, yani amacımız Türkiye'deki pazarı hani dominasyon değil. Bizim asıl buradaki amacımız şu, buradaki edindiğimiz tecrübe, deneyim ve birikimle global pazarda bir başarı hikayesi yaratabilmek. Çünkü Türkiye'nin bu potansiyeli var. Türkiye'deki fintechler bunu yapmaya başladılar mı? Evet başladılar. Neden bir dijital güvenlik şirketi de bunu yapmasın?
Anladım. Peki şimdi biraz yapay zeka tarafına gelelim.
Evet.
Biz sizinle geçtiğimiz yayınlardan bir tanesi bu aslında sektörde yapay zeka entegrasyonu detaylı konuşmuştuk ama yine 2024'te bu müşteri edinimi ve kimlik doğrulama alanında yapay zeka neleri beraberinde getirdi, neleri geliştirdi sektörde?
Şimdi yapay zekayı bundan önceki bölümlerde de konuşmuştuk. Nerelerde kullanıyoruz normalde?
Evet.
Şimdi artık nerelerde de kullanabilir hale geleceğiz.
Evet.
Nerelerde kullanıyorduk? Birincisi kimlik belgelerinin analizi kısmında kimlik belgesi, yani ben işte herhangi bir kimlik belgesini tutuyorum burada kamera tarafında. Bunun proporsiyonunu bulurken, köşelerini bulurken biz burada zaten yapay zekayı kullanıyorduk. Geleneksel yöntemler işimize yaramıyordu.
Evet.
İkinci olarak nerede kullanıyorduk yapay zekayı?
Kimlik belgesinin üzerinde yazılı olan görünür güvenlik bilgileri var. Örneğin benim isim, soyisim, TC kimlik numaram, belge seri numarası gibi veya arka tarafta işte MRZ dediğimiz işte normalde seyahat belgesi için kullanılmış olan alanlar. Biz bunları zaten okumak için de yine yapay zeka kullanıyorduk. Başka ne için kullanıyorduk? Yüz eşleştirme tarafında, yani yüz eşleştirme algoritmaları çoğunlukla yapay zeka tabanlı, matematiksel olanlar da var, yapay zekalı olanlar da var. Orada da yapay zekayı kullanıyorduk. Bir de canlılık kontrolü. Canlılık kontrolünden kastımız nedir? Cep telefonunu orada görüşen kişi bir maske mi takıyor? Ondan sonra bir telefona karşı telefon veya tablet mi tutuyor? Yoksa bizzat kendisi mi? Bunların analizlerini kullanıyorduk. Şimdi sadece görünen güvenlik ögeleriyle yapılan kontroller elbette yeterli olmuyor. Niye? Çünkü kişinin ben normalde işte NFC çipindeki bilgiyi alıyordum. Bu NFC çipindeki bilgiyi kontrol ederekten elektronik bir kimlik tespiti yapıyordum. Yani hem bir görsel kimlik tespiti vardı hem de bir elektronik kimlik tespiti vardı. Kimlik belgesi doğrulaması diyelim. Görsel kimlik belge doğrulaması, elektronik kimlik belge doğrulaması. Ama elektronik olanın çalışmadığı durumlarda, örneğin anteni kırık, örneğin telefonun NFC'si yok. Böyle bir durumda ben elektronik kimlik belgesi doğrulaması adımını yapamıyordum başarılı bir şekilde. Şimdi yapay zekayla biz neyi bu sefer koyabiliyoruz artık ki BDDK bunun kapısını açıyor yavaş yavaş. Bunun da detayları gelecek. Bir, kimlik belgesinde hologram dediğim yarı görünür kimlik doğrulama ögeleri var. Güvenlik ögeleri. Örneğin hologramda neyi bekliyoruz biz? Gerçek bir kimlik kartında siz kimlik kartını yukarı aşağı doğru oynattığınız zaman ya da yatayda dikeyde oynattığınız zaman benim orada o hologramın olduğu bölgede renk değişimini görebilmem gerekiyor. Evet. İşte biz artık şunu yapıyoruz. Yapay zekalı KYC ile biz o hologramın hareket ettirilme marifetiyle renk tayfı değişiyor mu değişmiyor mu onu kontrol ediyoruz. Böylelikle ben elektronik olmasa dahi yapay zekayla daha kaliteli bir kimlik belge doğrulama sürecini icra etmiş oluyorum.
Evet.
Bu birincisi, yani yarı görünür. Neydi onlar? Hologram, hayalet resim, arka taraftaki mikro yazılar veya oradaki çeşitli desenler. Şimdi ben bunların değişme kısımlarına bakaraktan diyebiliyorum ki artık evet bu kimlik belgesi gerçeğe daha yakın. Tek bir fotoğrafa bakarak buna kanaat getirmiyorum, hareketliye bakıyorum. Bir ötesi de nedir? Yapay zekayı ben nerede kullanacağım? İşte burada çok orijinal şu anda yüz eşleşme tarafında ataklar var. Face swap dediğimiz, ben şey diyorum, bıyıklı ablalar veya sakallı ablalar diyorum. Mesela normalde yüz eşleştirme algoritması nasıl çalışıyor? Yüzümüzde çeşitli noktaların koordinatlarını alıyor ve bunlar arasındaki mesafeyi ölçüyor. Mesafe eşleşmesine göre ben Sefer Bey, Sefer Bey mi değil mi onun kararını verebiliyorum.
Evet.
Ama şöyle düşünün, bir atak türü yüz Buradaki yüz deseninizi, pardon yüz şeyinizi almış, koordinatlarınızı almış ama dokuyu da kendi dokusuyla değiştirmiş. Yani yüz aslında hat olarak size benziyor ama baktığınız zaman bambaşka birisinin hatları. Yani bambaşka birisinin görseli. Şu anda dünyadaki hiçbir yüz doğrulama algoritması böyle bir yöntemle çalışmıyor. İşte biz burada yapay zekayı kullanıyoruz. Bu yapay zeka kullanarak yüzün dokusu dahil orada analiz ediyoruz ve bu şekilde bir atak var mı yok mu müşterimizi bilgilendirebiliyoruz.
Peki Yasin Bey, şimdi sonlara doğru yaklaşıyoruz. 2025'te yol haritasında neler var? Yurt içi, yurt dışı gündem yeni projeler var mı onu sorayım.
Şimdi bir defa çözümlerimizi biz LiveVault Suite başlığı altında bir toparladık. Bu en önemli konulardan bir tanesi. Çünkü müşterilerimiz sadece kimlik tespiti yapmıyorlar, beraberinde hizmet de satmak zorundalar. Hizmet satmak için de bir belge imzalatmaları lazım. İşte biz kimlik tespiti, kimlik belgesi doğrulama, kimlik doğrulama artı belge imzalama. Bunların hepsini tek bir yelpaze altında topladığımız LiveVault Suite olarak bunu bir dashboard üzerinden sunmaya başladık. Bu konudaki Ar-Ge'mizi de devam ettireceğiz. Müşterilerimiz birden fazla kanaldan bunları alabilir olacaklar. Bu bir. İkincisi, yapay zekalı KYC'de bir çığır açıyoruz Sefer Bey. Dünyada olmayan bir şey yapacağız. O da şu. Bütün müşterimiz bize soruyor. Diyor ki yapay zekada siz GPU kullanıyor musunuz? Ya herkes Nvidia'dır, şudur budur, herkes açtı. Bizim Türkiye'de ben şu ana kadar GPU kullanan bir tane finansal kuruluşumuzu bilmiyorum. Kimlik tespitinde veya kimlik doğrulamada. Hepimiz yapay zekalı KYC diyoruz. Yani tabir yerindeyse hepimiz Ferrari'ye biniyoruz ama motor Ferrari motoru değil.
Evet.
Arabanın kendisi, şasisi çok kaliteli ama motor değil. Motor bildiğimiz ne diyelim işte marka ismi vermeyelim, bir 131 olsun mesela.
Daha az model diyelim, isim vermeyelim.
Sonu rakamı işte 131 olan bir şey. Şimdi biz artık şunu yapıyoruz. Biz bir donanım şirketi olduğumuz için bir yerli üreticimizle işbirliği yaparaktan yapay zekalı ve kriptografik anahtarı olan, kriptografik altyapısı olan bir sunucu altyapısı da sağlayacağız. Müşterilerimize sadece yazılım olarak bütünleşmiş bir kimlik tespit, kimlik doğrulama imza platformu değil, aynı zamanda bunu yüksek performansta koşturabilecekleri bir sunucu altyapısı sağlıyor olacağız. Bunun içerisinde biraz önce bahsettiğim gibi GPU olacak. Aynı zamanda topladığımız bu bilgiler aslında çok kişisel bilgiler, dışarıya çıkmaması gereken bilgiler, sızmaması gereken bilgiler. Bunların doğrudan şifrelenmesini yakalandığı anda, kimlik belgeleri, bilgileri yakalandığı anda şifrelenmesi yapacak. Orada da HSM altyapısını da beraber sağlıyor olacağız. Global tarafta da biraz önce bahsettiğim gibi işte diğer ülkelerimizde Amerika ve Avrupa tarafında da sertifika otoritesi tarafında İnşallah faaliyetlerimizi başlatacağız.
Yasin Bey, bu hedefler doğrultusunda size başarılar dileyelim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
2025 yılında zaten detayları yine sizi ağırlayarak konuşuruz ya da Özlem Hanım'la, ortağınız Özlem Hanım'la yaparız.
Özlem Hanım'la belki. Tamam. Evet.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz ArkSigner Kurucu Ortağı ve Genel Müdürü Yasin Kahramaner'di. Yasin Bey ile birlikte son dönemin en önemli konularından birisi, hepimizi yakından ilgilendiren dijital güvenliği konuştuk. Kimlik tespiti tarafında özellikle buradaki yeni teknolojileri, yapay zekanın aslında kimlik, dijital güvenlikte ne kadar önemli bir rol üstleneceğini konuştuk. Kısa bir aranın ardından Piyasa Hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.